Cihan, Hançer'in kendisine karşı olan yakınlığını gördükçe Hançer'e daha da çok bağlanacak. Her geçen gün Hançer'in sıcaklığı ve ilgisi Cihan'ın kalbinde derin bir etki bırakacak. Yaşanan olaylar ve birlikte geçirdikleri zamanlar Cihan'ın Hançer'e olan aşkını daha da güçlendirecek ve derinleştirecek. Cihan, Hançer'e olan sevgisi ve bağlılığı ile onun güvenliğini her şeyin önünde tutacak. Hançer'in başına bir şey gelmemesi için elinden gelen her türlü çabayı gösterecek, gerektiğinde tehlikeleri göze alacak ve sevgilisini korumak için tüm imkanlarını seferber edecek. Bu süreçte Cihan, aşkın ne kadar güçlü ve fedakarlık gerektiren bir duygu olduğunu derinlemesine anlayacak. Hançer'e olan sevgisi onu her geçen gün daha da cesur ve kararlı bir insan haline getirecek. Hançer'in güvenliğini sağlamak ve ona zarar gelmesini engellemek için mücadele edecek ve bu mücadele aşklarının daha da sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlayacak. Cihan, Hançer için her türlü zorluğun üstesinden gelmeye kararlı olacak ve aşkları bu fedakarlıklar sayesinde daha da perçinlenecek.